Merhaba sevgili yaylar. yirmi sekiz Nisan dört Mayıs haftasına hoş geldiniz. Sevgili yaylar, bu hafta tutulma haftasındayız. yirmi dokuz Nisan sabah dokuz on beşte sekiz derece Boğa burcunda güneş tutulması meydana gelecek. Güneş tutulması sizin sekiz, altıncı evinizde meydana geliyor. Ee, günlük hayatınız, rutinleriniz, iş ve çalışma koşullarınız, sağlığınızla ilgili konulara dikkat çekiyor. E, tutulmalar, güneş tutulmaları yeni ayda meydana geldiği için yenilikler e, söz konusu olabilir. E, günlük hayatınızda, rutinlerinizde bazı yenilikler yapabilirsiniz. Beslenme ve diyetinizde bir yenilik, değişim söz konusu olabilir. Bu sağlığınız için gerekli bir durumda olabilir. E, bunun yanı sıra diyete girmek için de uygun bir dönem e, sevgili yaylar. İş ve çalışma koşullarınızda bazı yenilikler olabilir. E, iş hayatınızı etkileyebilecek gelişmeler söz konusu olabilir sevgili yaylar. E, şu sıralarda Jüpiter'in Yengeç burcundaki pozisyonunun da e, tutulma derecesine etkisi olumlu olduğu için e, özellikle maddi konularda da destekler alabileceğinizi, e, işiniz, çalışmalarınızla beraber maddi desteklerin de gelebileceğini söyleyebiliriz sevgili yaylar. Evet, tutulmanın etkilerini bir ay içerisinde hissedebileceğiniz gibi altı aylık bir süreç içerisinde de hissedebilirsiniz. Özellikle Mayıs sonu, Ağustos başı ve Kasım başı bu tutulmanın etkilerinin en yoğun olacağı dönemler olacak sevgili yaylar. Evet, hafta ortasında otuz Nisan'da Ay İkizler Burcu'na geçiş yapıyor. Sizin için ilişkiler konusu biraz daha gündemde olabilir. Eşinizle veya partnerinizle daha fazla iletişim içerisinde olabilirsiniz. Bazı işbirlikleri gündemde olabilir. üç Mayıs'ta gökyüzünde e, gezegen hareketlerine baktığımızda Venüs'ün burç değiştirdiğini görüyoruz. Venüs otuz Mayıs'ta Koç burcuna geçiş yapacak sevgili yaylar. Venüs burada aşk ve duygusal hayatınızı biraz hareketlendirebilir, romantizmi biraz hareketlendirebilir. E, yeni aşklar gündemde olabilir. Var olan e, ilişkilerde biraz daha e, paylaşımlarınız artabilir sevgili yaylar. Bunun yanı sıra çocuklarla ilgili de hamilelik, doğum ve çocuklarla da ilgili Venüs'ün e, Koç burcundaki seyri e, sizin için bazı e, güzel fırsatlar yaratabilir. Evet, üç Mayıs'tan itibaren Ay Yengeç burcuna geçiş yapınca sizin için de para, ortaklı gelirler ve giderlerle ilgili konular biraz daha gündeminizde olacak. Sevgili yaylar, haftanın genel etkileri böyle. Daha detaylı bilgiler için lütfen günlük burç videolarımızı da takip etmeyi unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.